Aleyküm arkadaşlar, yeni bir Mızısti bölümüyle karşınızdayız.
Büyük çene.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Nereye girmiştik ha? Evet, pasta bölümü.
Pasta.
This time Mike Fistis Mus. Fister fıstır fos. <laughs> Bakalım yeni bölümde neler olacak. Az ha bu yani da göreyim. O şeyi niye alacağız acaba? Pasta yaptığımız gibi üstümüze geliyor.
Hı.
Yeah diye ve oradan hayvan gibi yiyor.
<laughs>
Bu Mızısti'ye bir şeyler yapmalıyım.
Bu biziz. Mızısti dedi.
Bakacağız şimdi neler olacak.
Mızısti köpek gibi, hayvan gibi yiyor dedi.
Aşağıda çiçekler var yerde. Ne demek o?
Belki bunlara dökecektik.
Ha, olabilir. Şu an nerede biliyor musun? Masanın önünde.
Yani gene hey salı.
Odaya gidiyor. Sesini az kısalım şunu da bizi duysunlar. Evet, gidiyoruz. Şunları alalım. Masanın üstünden balı, şunu. Bir de bu. Bu ne ya? Sugar ha? Yok. Süper yazıyor. Sugar yazmıyor. Yok, süper yazıyor. Süper glue diyor. Ama pasta yapınca hemen geliyor.
Hı, gelmiyor. Geliyor, tekrar gidiyor.
Anında geliyor diyorum sana da. Pasta, bal ilk önce bal.
Tek doşer onu.
Aha, mutfağa geliyor.
E, kaçacağım. Kaçamıyorum.
E, çık kaç diyeceğim ama nasıl kaçacağım? Aha, bir şey diyor şimdi ya.
Oha, fırında başladım, böyle yaptım ya.
Ama nasıl olacak?
E dışarı çıkıyor.
Dışarı mı çıkıyor?
Hı.
E tamam o zaman.
Ha ben bizim de dışarı çıkmamız lazım.
Aa evet, arka taraftan dolan. Şu odanın camından dışarıya çık şuradan. Aha gene olmadı ya. Ay yetişemiyoruz ama o tarafa gidiyordu.
E oraya.
O zaman ilk önce o tarafa gideceğiz.
Hı.
Bence başka bir şey var. Çavurayı götürmedim da ne diyeyim sana?
Sen götür.
Hiç de götürmedim.
İyi.
Cevabı yani.
Götüremezsen götüremezsin. İyi.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah edemiyoruz. Bir dakika. Ha, bu sesi kesin. Ha, diğer oyunu biraz çözmeye çalıştık. Bir şeyler bulduk. Ha buydu değil mi? Bakalım şimdi ne edeceğiz? E, diyor konu biz balli pasta. Ula bal, yalandan niye para veriyorsun ya? Balli pasta ederse tabii ki ooo, ne kadar güzel pasta diyecek. Almada bu la ilahe illallah her taraf çekuş doludu. Niye çekuş alıyorsun paralan ya?
<laughs>
Parayı başka yere kullanır ki oturmaya bak. Aynı ağacı bu oturuyor. Rus deme. Dışarıya bir yere bir doğum var. Bir yerlere silah atıyor. Silah atmak niye yasak diyordu. Yeter ya. Başıma şişti. Yapış baba yanıyorum. Hava çok sıcak. Terledim. Koşun arkadaşlar. Koşun. Deminden beri oynayıyorum. Anca çözdüm oyunu. Dedim biraz durdurayım oyunu. Siz uzun versiyonunu değil kısa versiyonunu izleyeceksiniz.
O ne düzel?
Hops. Ana buraya bir yeri değil miydi? Ben kodum yola gidiyorum ama.
Ha buraya yani yani dur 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 dur.
Balı alma.
Bali almayacağız. Yanlış ediyoruz arkadaşlar. Yeni o da yeni gördüğümüz için dedim ki bali de alayım da peki koyacağım onda bal. Abi pizza ver bal.
Ha ballı oluyor, seviyor değil mi?
Evet, biz bu niye bal koyuyoruz? Biz bu bal koyarsak tabii ki sever. Pizza çez onu. Aa, şimdi konu kenara. Hiç de zaten kiraması bozulmaya. Ha bu ha bu tok. Eyvah, beni yakalarsa var ya, naneyi yedik. Oh, güzel bir yapıştırıcı host. Hadi kaç. Kaç. Kaç Charlie, kaç.
Böyle yap.
Ulan kaçsana, nereye gidiyor?
Gidiyor.
Kaç. Nereye kaçacağım? Ana nereye kaçacağım? Abi kaç. Çabuk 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 dışarı kar yağar. Kar yağar üstümüze. Ha buradan kaçalım beriye. Oh. Evet arkadaşlar, bölümü tamamladık. Şimdi Scary Teacher'ın ağzı yapış yapış olacak. Oh, ha buraya ne zorluklarla bu oyun oynayan bir bilseniz. Aha.
Ağzı, ağzına yapıştı.
Aman Allah'ım, ağzım yapıştı. Niye dedim? Oy, nefes alamıyorum biliyorum. Oo, bu ne bir çatılı okula yapışkan koyulur mu adam zehirlenir. Aa, şimdi iki bin yirmi dördü kutlayırlar ama biz iki bin yirmi beşteyiz. Sus pus sus. Happy New Year iki bin yirmi dört diyor ve oyunu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bir sonraki bölümde ne var?
Mert Mehmet Tube yazarak kanalımızı bulabilirsiniz.
Bakalım.
Bakalım bir sonraki bölümde neler oluyor. Biraz merak edin. Ah, celi işini bir taraf.
Gene aynısı.
Ay, niye aynısı? Ha, diğerini izlediği bize de. Neyse arkadaşlar, bu bölüme hayvan gibi yamağa devam ederken biz diğer bölümü size çekeceğiz ama siz onu sonra izleyeceksiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.